Maçın hakemi Mete Kalkavan düdüğünü çalıyor. Mücadele başlıyor. İyi seyirler diliyorum sevgili futbol severler. Hajradinovic Kim Min-jae karşısında pasını içeriye doğru gönderdi. Ceza sahasına doğru gönderilen top. Savunma müdahalede bulundu. Kale sahası içi karambol devam ediyor. Savunma çizgiden çıkarıyor. Serdar. Serdar Aziz bu kez de Kasımpaşa gole yaklaştı. Diego Rossi çizgide. Mamadou Fall karşısında Attila Szalai. Şimdi Zajc. Bir kez daha Rossi'ye. Rossi'nin pası içeriye. Bir ayak içi gol! Mükemmel bir gol! Harika bir gol! Miha Zajc! altıncı dakika. Nefis bir ayak içi tam köşeye. Kaleci kıpırdayamıyor. Miha Zajc'ın golü. Fenerbahçe bir sıfır önde. Nefis bir gol. Jeneriklik bir gol geldi. Mamadou Fall çizgiye indi. Yaptı ortasını. İçeriye doğru. Ceza sahası ön çizgisi üzeri. Savunmayı çarptı Altay. Tam direğin dibine Altay. Uzandı dışarı yaptı. Altay Bayındır. Şimdi uzun bir top Berisha'ya doğru. Tarkan Berisha mücadelesi olacak. Rossi de hareketlendi. Rossi topla buluşma şansını yakalamak üzere. Rossi yerde kaldı. Berisha pres yaptı. Girdi araya. Berisha dışarıya attı. Pozisyona bakıldı bu arada. Mete Kalkavan oyun hareketlensin dedi. Yuvarlağın içinde Eysseric topu aldı. Eysseric sol kanada Osayi Samuel'in arkasına. Şimdi kale sahasına. Bir ayak içi dışarıya. Mamadou Fall dışarıya attı. Tekrar Zajc. Rossi hareketlendi. Rossi şimdi sol kanatta topla buluştu. Rossi ceza sahasında. Rossi önü kapandı. Rossi kurtardı rakibinden. Rossi dışarıya attı. Mamadou Fall. Hajradinovic içeriden kaldırdılar. Orta içeriye bir kafa vuruşu. Altay. Hajradinovic. Ceza sahası kalabalık ve hareketli. Orta geldi içeriye arka tarafa. Mamadou Fall kaleci kurtardı. Dönen top direkten döndü. Yakın mesafede Ben Younes direkten geri geliyor. Kontrol etti Arda. Arda güzel döndü. Arda serbest vuruş. Arda'ya yapılan hareket. Hajradinovic. Ben Younes top aldı. Yapıyor orta içeriye. Bir vuruş. Mükemmel kurtarıyor kaleci Altay. İki güzel hareket. İki mükemmel hareket. İki jeneriklik hareket. Kaleci Altay. Arda yapıyor ortayı. Kale sahasına doğru arka tarafa. Attila Szalai. Serdar Aziz. Rakip ceza sahası içinde. Yerde.
Zayt geldi karşısına. Şimdi Doğcan. Doğcan'dan sol kanada. Mabil kontrol etti. Mabil Eren karşısında, Mabil kendisi yaptı ortayı, gol! Top ağlarda. Beraberlik golünü yakalıyor Muleka ile Kasımpaşa. altmış yedinci dakika. Mabil ortaladı. Muleka'nın kafa vuruşu. Skorda bir birlik eşitlik var. altmış yedinci dakika. Travnik içeriye doğru gönderdi. Serdar karşılıyor. Serdar Dursun. Hajradinovic kaleye baktı, vuruşunu yaptı Altay. Dönen top bir kez daha Altay. Bayrak kalkıyor. Ceyhun sesi güzel. İki vuruş iki kurtarış ama pozisyon offside. Osayi Samuel. Şimdi pas sağ kanada Mert Hakan ceza sahasında, kale sahasına doğru kaleci Ertuğrul. İrfan Can Kahveci. Rossi hareketlendi. Rossi'ye doğru. Rossi koştu şimdi. Rossi. Çok çok kritik müdahale yine Eren'den. Bugün şu ana kadar mükemmele yakın oynadı Eren. Crespo kurtardı rakibinden. Crespo. Crespo'nun pası şimdi Pelkas sol tarafa, ceza sahasına Salay kale sahasına doğru gönderdi, müdahale dışarıya. Eren'in pası Mabil. Mabil içeriye doğru Serdar Aziz bırakıyor. Muleka. Kasımpaşa'da yerde kalan oyuncu. İşte izliyoruz. Mia Zayt. Rossi sağ kanatta. Mert Hakan. Mert Hakan. Mert Hakan yapıyor ortayı. Savunma uzaklaştırmaya çalıştı. Bir vuruş dışarıya. Tüm hatlarıyla rakip ceza sahası çevresinde Fenerbahçe içeri orta. Valencia. Karambol var. Salay. Gol! Bekleyin diyor Mete Kalkavan. Kasımpaşalı futbolcuların itirazları var. Fenerbahçeli futbolcuların sevinci. Kasımpaşalı futbolcuların itirazı. altı dakika gösterildi. Bakalım nasıl bir karar çıkacak. İzliyoruz. Orta sahayı gösteriyor. Gol kararı çıkıyor. Fenerbahçe iki bir öne geçiyor. Mabil, Mert Hakan. Fenerbahçeli futbolcuların presi var. Rossi. Mabil'e kart çıkacak. İtiraz devam etti. İkinci sarıdan kırmızı kart. Mabil. İki sarı kırmızı kart. Kasımpaşa doksan artı yedinci dakikada on kişi kalıyor. Ve Mete Kalkavan son düdüğü çalıyor sevgili seyirciler İstanbul'da. Recep Tayyip Erdoğan stadında Fenerbahçe zorlu mücadelede Kasımpaşa'yı iki bir mağlup ediyor.